Hicret Rotası. Yeniden muhacirim bu dedemin mirası. Yaşadığı hicretin canlandı hatırası. Birleşmek hayal artık, dönüşü yok bu yolun. Ayrılan hayatların başka başka rotası. Dağılan bir yuvam var, toparlayamadığım. Geçmişim, geleceğim, hepsi kayıp yıllarım. Mecburen yaşıyorum, aslında yok niyetim. Ölmeliyim aslında, çoktan bitti hayatım. Bazen kahır doluyum, bazen öfke doluyum. Boş yere sevmişim hep, bu değil benim yurdum. Devlet desen bir haydut, bu millete kırgınım. Aczi yudumlattılar, yok yere yudum yudum. Ölmeden öldürdüler, ruhumuzu gömdüler. Bedenim ruhuma yük, kalbimde derin izler. Maziden kopup gelen hatıralar yağmuru, haykırıyor yüzüme yıkılan idealler. Oysa ne çok sevmiştim bu devleti milleti. Bu sevgimin bedeli Allah imtihan etti. Sevgi yerini öfke, kırgınlık aldı şimdi. Ölseydim keşke hemen, görmeden bu zilleti. Bir çırpıda döküldü içimdeki inkiraz. Nedense bilmiyorum, çok zor geçiyor bu yaz. Beynim ilişkisini koparmış hayat ile. Doktorum böyle dedi, lazımmış sabır biraz. Zaten ben muhacirdim, şimdi de mülteciyim. Yıkıldı hayallerim, harabe oldu içim. Yaşam sevgim havasız, kalmış boğulup ölmüş. Bu karanlık dünyada unutulmuş bedenim. Göç kervanı düzüldü, beklenmedik bir anda. Sahip olduğum her şey kaldı benim arkamda. Yanıma alamadan birkaç parça çamaşır, attım kendimi suya, aklım kaldı ardımda.
Kalemi tutamadım, hislerim galip geldi. Dolmuş demek ki içim, cuşu huruşa geldi. Bilmiyorum bu kervan yolda nasıl düzülür. Yaşamaya azmetmek ölmekten çok zor geldi.